Fransa parlamentosu seks için para ödeyenlere ağır cezalar getiren bir yasa tasarısını görüşüyor. Yürürlükte olan yasaya göre Fransa'da fahişelik yasal ancak sokakta müşteri aramak ya da muhabbet tellallığı yasa dışı kabul ediliyor. Yeni tasarı bu uygulamayı değiştiriyor ve yerine seks karşılığında para ödeyen kişilere 1500 euro para cezası getiriyor. Suçun tekrarlanması durumunda ise bu ceza ikiye katlanacak. Fransa fahişeliği yasaklamak yerine çalışma izinlerinde kolaylık ya da çalışmayı bırakanlar için barınma desteği gibi bu sektörün içindeki kişilere yardımcı olmayı planlayan bir dizi değişikliği de görüşüyor. Ancak yasa tasarısına karşı çıkan gruplar bu önerilerin seks ticaretini yer altına iteceğini savunuyor. Ellerinizi fahişelerimizden çekin başlıklı bir dilekçeye çok sayıda imza konmuş olsa da parlamentoda çoğunluğa sahip olan sosyalistlerin bu tasarıyı yasalaştırmaları bekleniyor.